Yağlı şeyle kaldı. Biz bize bir araya
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. 4 Mart Cumartesi günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Ben de sizler için erken çekim yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle sosluklar var. Sosluk ve reçellik bu şekilde. Bunlar 7 santim oluyor. Şu şekilde göstereyim. Küçük. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. Burada ise sufle bardakları, kaseleri var. Sufle kabı daha doğrusu şu şekilde. Bunların da fiyatları 13 lira arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Burada ise böyle Keramika markasının desenli mesajlı kupa bardakları var. Bunlar da bu şekilde. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 30 lira arkadaşlar. Böyle içleri de zaten boyalı. Böyle bir de bu şekilde mor rengi de var. Şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzel bunlar. Burada ise termoslar var. Bu şekilde paslanmaz. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 140 lira arkadaşlar. Burada ise Vip Ahmet plastik ürünler var. Bunlar da bu şekilde kepçesi var. Makarna kaşığı arkadaşlar. Bu şekilde kaşıkları da var. Bunların fiyatları ise 15 lira. Evet, burada ise kadın slip lazer kesim
Tamam dedim, ben sadece
var. Bu şekilde slipler. Bunların da fiyatları 25 lira arkadaşlar. Burada ise dantelli bralet var arkadaşlar.
Ben dedim ben yarım yarım sandım.
Bu da gül kurusu.
Öyle bir şey yaptığını. Yoksa ben sonra baktım bizim eve iki tane sigara iki taneli varmış.
Fiyatı 90 lira.
İki tane varmış.
Burada ise fitilli tayt var arkadaşlar.
Tamam ben size kapı sesine baktım. O da aradan gitmiş.
Bunların da fiyatları 80 lira. Burada ise erkek çorapları var.
Ya işte ben onu yarım yarım sandım. Ben sonra yazdım zaten.
Bunlar da böyle üçlü.
Dedim bir gün dolu dedim.
Fiyatları ise 35 lira. Burada ise kadın desenli patik çorapları var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları 22 lira arkadaşlar. Evet, burada ise kadın kol çantası var.
Dedim bu şerefsiz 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 yapmış bu.
Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde siyah renkte.
Oğlum bana ben de seni
Fiyat 130 lira. Burada ise sırt çantası var.
Bak burada Yusuf'un
Onun da fiyatı 140 lira ve laptop çantası var.
kendimiz göndeririz ama adam
Onun da fiyatı 130 lira. Evet, su torbası var.
biliyor musun ama?
Sıcak su torbaları bu şekilde polarlı ve sade olanlar.
Biliyor musun? Ama biliyor musun?
Fiyatları ise 40 lira arkadaşlar.
Hepsine teşekkür sen tepede bir sürü yorumlarda demişsin hep gözüne şey yapmışsınız.
Burada ise pijama takımları var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş.
Gelen tuvaleti köşeye yanaşır. Gelen tuvaleti köşeye yanaşır.
Şöyle Farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Tek desen ve renge sahip, şöyle görselde olduğu gibi arkadaşlar. Fiyatları ise 180 lira. Evet, burada ise böyle mataralar var. Bunlar 1500 milimlik bu şekilde. İlk farklı renkleri var. Fiyatları 100 lira. Burada ise pipetli sporcu matarası var. Bu şekilde fiyatları ise 100 lira. Burada ise masaj topu var. Fiyatı 25 lira arkadaşlar. Burada ise yoga pilates topu var. Bu şekilde bu 65 santim çapında, fiyatı 120 lira. Evet, burada ise çerçeveler var. Bunlar böyle üçlü set olarak geçiyor arkadaşlar. Bu şekilde farklı desenleri de var. Şu şekilde. Evet, bunların da fiyatları ne kadarmış? 120 lira arkadaşlar. Kapı önü paspasları var. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatı ise 35 lira. Evet, burada ise kadın pijama takımı alt oluyor. Şöyle. Bunun fiyatı 100 lira arkadaşlar. Burada ise de aynı şekilde. Bu da pijama takımı. Bunun da fiyatı 200 lira. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise kapaklı kahve bardakları var. Bunlar 400 milimlik, bu şekilde göstereyim. Plastik oluyor. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Burada ise Paşabahçe'nin Nova su bardakları var. Şu şekilde onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Evet, bu şekilde bunların fiyatları ise 55 lira. Evet, böyle üçlü olarak satılıyor. Evet, burada ise Paşabahçe'nin bu şekilde su bardakları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları 55 lira arkadaşlar. Burada ise tatlı bardakları var. Tatlı sunumluklar Lav markasının. Evet, bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 44 lira arkadaşlar. Burada ise Boriskat fincanları var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar, üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 33 lira. Burada ise kapaklı borcam var. Yuvarlak tencere. Bunlar 1450 cc çapında, fiyatı 76 lira 89 kuruş. Burada ise yine Paşabahçe'nin tenceresi var. Kare tencere. Bu da 1170 cc çapında, fiyatı 69 70 lira arkadaşlar. Evet, burada ise borcam var. Şöyle kapaklı, bunu açayım. Bu da 1320 cc çapında.
Evet, bunun da fiyatı 77 lira. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Bunun daha büyük boyu var. Fiyatı ise 80 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da cam plastik kırmızı kapaklı. Evet, burada ise su bardakları var arkadaşlar. Paşabahçe'nin bu şekilde, onu da göstereyim. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 88 lira. Evet,
Benim bir ocaklar vardı. Hiç şey toprak şey tek.
burada ise böyle borcamlar var.
Çok güzel.
Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Mesela sen kimsin bak.
Gayet güzelmiş. Bunun da böyle boy boy olanı var. Fiyatları da tabii değişiyor. Evet, burada ise yine Paşabahçe'nin 840 cc çapındaki borcamı var. Fiyatı 60 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Burada ise yine Paşabahçe'nin elit borcamı var. Bunu da şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 150 lira. Evet, bu şekilde bu da gayet güzelmiş. Fiyatı 150 lira. Evet, burada ise sebze kurutucu var. Bu şekilde fiyatı 71 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Yuvarlak tepsiler var. Bunlar da bu şekilde desenleri şöyle göstereyim sizlere. Evet, fiyatları ise 30 lira. Evet, burada ise çek bıçak Venken markasının el rondosu var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Evet, fiyatı ise 55 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Kırtenks orta boy çaydanlık var. Fiyatı 329 lira bu şekilde. Evet, burada ise çok amaçlı örtü var. Şu şekilde. Bu sade desenli. Gri ve mavi tonlarında, fiyatı ise 200 lira arkadaşlar. Evet, burada ise minder var arkadaşlar. Şu şekilde battaniyesi var. Bebek battaniyesi. Fiyatı 120 lira. Evet, burada ise alt açma minderi var bu şekilde. Bunun da fiyatı 100 lira. Evet, burada ise şöyle nevresim seti var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Tek kişilik. Fiyatı ise 200 lira. Çift kişinin ise 250 lira arkadaşlar. Burada ise yatak örtüsü var. Evet, şöyle göstereyim görselde olduğu gibi çok amaçlı. Bunlar da 200'e 230 cc çapında. Fiyatı ise 150 lira arkadaşlar. Evet, burada ise bebek Pranel lastikli çarşafı var. Bu şekilde.
Böyle farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Evet, fiyatları ise 70 lira arkadaşlar. Burada ise şöyle göstereyim. Evet, bebek battaniye nevresimi var. Şu şekilde onu da göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 150 lira. Evet, burada ise tek kişilik çarşaf, penye çarşaflar var. Bunların da fiyatları 80 lira. Bir gri bir de böyle pembe renginde var. Evet, bebekler için de penye çarşaf var. Bu şekilde mavi rengi. Fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Burada ise bralet var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 60 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise lazer kesim slipler var. Bunların da fiyatları 25 lira. Evet, burada ise kadın post eşofman üst var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatı 120 lira. Amerikan servisleri var. Şöyle açık bir tane var, sizlere göstereyim. Bu şekilde bunların da fiyatları 40 lira. İkili kurutma bezleri var. Bu şekilde onlar da. Evet, bunların da fiyatları 23 lira arkadaşlar. Üçlü havlu seti var. Şu şekilde bunların da fiyatları 20 lira. Burada ise ekose kırlent var arkadaşlar. Dekoratif bu şekilde kırlentler var. Bunların da fiyatları 40 lira arkadaşlar. Burada ise mikrofiber bulaşık bezleri var. Fiyatları ise 19 lira. Evet, burada ise derisiz bu masa örtüsü var. Jakarlı. Bunun da fiyatı pardon, jakarlı değilmiş. Masa örtüsü bu şekilde sade. Fiyatı 60 lira. Evet, burada ise derisiz jakarlı masa örtüsü var. Bunun da fiyatı 85 lira. Fon perdeler var. Şu şekilde fiyatı ise 80 lira arkadaşlar. Burada ise kapitoneli hurçlar var. Fiyatları değişiyor arkadaşlar. 30, 33 ve 25 liraya var. Evet, burada ise anne yanı bebek yatağı var. Bunun da fiyatı 140 lira arkadaşlar. Evet, burada ise bölmeli bu şekilde dolap içi düzenleyici var. Fiyatı 45 lira. Evet, burada ise Pilsan eğlence penguen oyuncaklar var. Fiyatı 180 lira. Temalı fırlama oyuncaklar var. Fiyatı 120 lira. Burada ise Melisa bebek, pet bebek, pep bakımı bu şekilde. Fiyatı 90 lira. Burada ise duo kutu oyunları var. Fiyatı 35 lira. Burada ise şöyle yapbozlar var. Fiyatları 30 lira arkadaşlar. Burada ise taşıyıcı şu şekilde tır seti var. Fiyatı 120 lira arkadaşlar. Burada ise Pilsan'ın bu şekilde Blokları var. Evet, bunlar 519 blok, fiyatı 200 lira. Burada ise Barbie var. Alışverişte fiyatı 200 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.